Osmanlı padişahlarının öyle alışkanlıkları vardı ki, gerçek olduğunu duyunca bile inanmak zor. Gazi her gün mehter çaldırır, bir saat boyunca ayakta dinlermiş. Bu alışkanlık, yüzyıllar sürecek bir disiplin geleneğine dönüştü. Osmanlı'nın askeri ruhunu ayakta tutan temellerden biri buydu. Şerbetin rengi kaderdi, beyazsa af, kırmızıysa ölüm. Bu acımasız tören, sarayda korkuyu egemen kıldı. Devleti hızlı kararlarla yönetmesini sağladı ama istikrarı zayıflattı. Tahta geçince on dokuz kardeşini boğdurdu. Tabutlar tek tek saraydan çıkarıldı. Bu korkunç olay tahtı güvenceye aldı ama hanedanın iç huzurunu bozdu. Kedilere samur giydiren İbrahim, cariyeleri hayvan gibi görüyordu. iki yüz seksen kadını boğdurtması sarayı şok etti. Bu çöküş Osmanlı'nın iç dengesini sarstı ve onu tahttan indirdi. Cübbe ve sarığı yasakladı, fes ve pantolonu zorunlu kıldı. Bu devrim, batıya yönelişi simgeledi. Toplum ikiye bölündü ama modernleşme süreci başladı. Peki sizce en tuhaf ve en etkili padişah alışkanlığı hangisiydi? Yorumlara yazın.